Zühre. Adım buydu değil mi? Zühre.
Nasıl girdin içeri?
Kapıdan açtım girdim. Buradayım.
O kapıdaki adam nerede? Cabbar. Cabbar. Cabbar!
Bu konakta çağrılması gerekene ben karar veririm.
Çık dışarı.
İstediğim zaman girerim, canım istemediği zaman çıkmam.
Sen kimsin?
Hikayelerin nefret edileni vardır ya, hani sevilmeyen, aynı zamanda boyun eğdiren.
Cabbar! Cabbar! Bırak beni! Bırak! Ben telefon edebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Alo. Alo. Bak konuşacaksan konuş, kimsen kapatacağım.
Ben Zühre.
Zühre. Zühre, orada mısın?
Buradayım.
Her yerde seni arıyorum ben.
Biliyorum. Ben... Yaranız nasıl oldu?
Bıçak yarasını mı soruyorsun?
İyileşti mi?
İyileştim. Ama izi kaldı.
Ben sizinle konuşmak istiyorum.
Konuşmak?
Söyleyeceklerim var.
Ne konuşacağım benimle?
Buluştuğumuzda söylerim.
Tamam. Nerede olduğunu söyle, çocuklar gelip seni alsınlar.
Yok olmaz.
Görüşmek istediğini söyledin.
Dışarıda buluşalım.
Dışarıda.
Evet. Yalnız tek başınıza gelirseniz
Yalnız tek başıma dışarıda, öyle mi? Ya tek başıma gelmezsem?
beni zorla alıp götürecek misin?
Zühre, sen benim karımsın. Bunu kafana sok.
Tek gelmezsen sağ bulamazsın beni.
Peki.
Sözüne güveneyim mi?
Yalnız geleceğim Zühre.
Tamam, yarın.
Yarın.
Nerede buluşacağız?
Nereye istersen.
Yok, siz söyleyin.
Bu Gençlik Parkı var, biliyor musun orayı?
Bulurum.
Tamam. Bekleyeceğim yarın 2'de.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz Zühre. Görüşürüz.